Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle sipariş olarak yapmış olduğum beyaz tülbente beyaz kum boncuklar ile yapmış olduğum ve ayrıca oya anlatmış olduğum tülbentimin kenarında da hanımlar bu şekilde renkli olarak bulunan bu güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz iki sırada gidiyor. Tığ battıdan sonra hanımlar iki sıradan oluşuyor. üç zincirli tığlamam var benim. üç zincirli tığlama ile yaptım. Ama böyle yakın batılmış hanımlar, sık batılmış üç zincirli tığlama ve beyaz iplerde biliyorsunuz incedir. iki zincirli tığlama ile de üç zincirli tığlama ile de yapılabilir bu model. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, üç zincirli tığlaması bulunan diğer tülbentimi aldım. Kalem kullanıyoruz modelimizde. Ben buradaki beyazda hanımlar yedi numaralı şiş kullandım. Şişim daha tülbentimin kenarında olduğu için onun anlatım yapamıyorum. İsterseniz yedi numara şiş, isterseniz normal bir kurşun kalem kullanabilirsiniz. Kum boncuklarımız var bu şekilde hanımlar. İpimize önceden aktarıyoruz. Benim tığım yirmi bir numaradır. Dediğim gibi tığ battılarımız üç zincirli ama çok aralıklı değil hanımlar. Evet, iki zincirli tığlama için de müsait bir model. Hemen modelin anlatımına başlayalım. İpimi tığımda döndürdüm ve bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. Hemen ilmeğimi aldım. Tülbentimin düz tarafını alıyorum ve tığlamamın altından hanımlar, tığ battımın altından üç defa da çekerek bir trabzan oluşturdum. Hemen bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan bir trabzan daha oluşturdum. bir, iki, üç zincir, hemen yandaki tığ battıdan üç defa da hanımlar çıkıyorum. Bir trabzan oluşturdum. üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya geçtim. üç zincir çekiyorum. İlmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. üç zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. Hemen bakıyorum. iki, dört, altı, yedi tane yeterli oldu hanımlar. Eğer iki zincirli tığlama yaparsanız sekiz tane kutucuk yapabilirsiniz bu araya. iki, dört, altı, yedi tane kutucuk yaptıktan sonra şu kameramızı biraz daha büyütelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve tülbentimi bu şekilde çeviriyorum hanımlar. Geriye çevirdim. İkinci hanımlar, bakın bu birinci, bu ikinci trabzanımın, yani kutucuğun diğer tarafındaki trabzanın üzerinden bir sık iğne ile altı zincirimi tutturup tül, tülbentimi çeviriyorum.
Ve buradaki altı zincirli yuvadan girip bir sık iğne ile girip bir zincir çekiyorum. Hemen kalemimi aldım. İkinci hanımlar ilmeğimi yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Üçüncü ilmeğimi yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Dördüncü ilmeğimi uzattım, kalemime takıyorum. Beşinci ilmeğimi bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Altıncı hanımlar ilmeğimi bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Yuvamızdan girdim, bir sık iğne, bir zincir, yedinci ilmeğimi yaptım. Aynı yuvadan giriyorum, bir sık iğne, bir zincir uzattım. Sekizinci ilmeğimi yaptım. iki, dört, altı, sekiz tane ilmek yaptım. Aynı yuvadan giriyorum, bir sık iğne yaptım. Ve buradaki trabzanımın tepe noktasından da bir sık iğne yapıyorum. Bu noktada hanımlar iki zincir çekip hemen yandaki tığ battıdan bir trabzan oluşturuyorum. Aralarda üç zincir çekiyorum ve hemen yandaki tığ battıdan bir trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımdan bir trabzan oluşturuyorum. üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıma geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan bir trabzan oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan bir trabzan oluşturdum. üç zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan bir trabzan oluşturdum. Hemen sayıyorum. iki, dört, altı, yedi tane kutucuk yaptıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip işimi ters çeviriyorum ve buradaki hanımlar trabzanın yani bir kutucuğun üzerinden atlıyorum. Bir sık iğne ile kapatıp şöyle geri dönüyorum. Bir sık iğne ile yuvaya girip bir zincir çekip uzatıp kalemime takıyorum. Ve hanımlar buraya sekiz tane ilmek yapıyorum. Ben sekiz tane ilmeğimi tamamlıyorum ve geliyorum hanımlar. altı zincirli yuvalarımıza sekiz tane ilmek, bu aralarda da yedi tane kutucuk yapıyoruz. yedinciden bu şekilde dönüyoruz hanımlar.
Evet hanımlar, ilk sıramızı tülbentimizin düz tarafından bu şekilde işledikten sonra ilmeklerimizi şişimizden ya da kalemimizden alıyoruz. Şöyle bir hanımlar ilk ütü yaparsanız tırnak ütüsü, şöyle ilmekleriniz çok dönmeyecektir. Ve tersini çeviriyoruz tülbentimizin ters tarafını aldık. Hemen tığımı ve ipimi alıyorum. Ben hanımlar yedi tane yuvacık yapmıştım ve yedinciyi bu şekilde yuvamızı yaptığımız için altı tane yuvacımız kaldı, kutucuğumuz kaldı. Şöyle hanımlar üçüncünün trabzan noktasından giriyorum. Eğer buraya sekiz tane kutucuk yaparsanız sekizinciyi kullandığınızda burada yedi tane kalır. Üçüncü, pardon dördüncüden de giriş yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım, denk düştü hanımlar. Üçüncü kutucuğun şu ortadaki trabzanın tepesinden başlıyorum hemen. Bir ya da iki zincir ile ilmeğimi oluşturdum ve bir tane de ilmek alıyorum. Buradaki hanımlar üçüncü trabzanımın tepe noktasından şöyle giriyorum ve bir, iki, üç tane ilmek çekerek hanımlar trabzanımı oluşturuyorum. Bir tane zincir yeterli oldu. İki de çekebilirsiniz. Bir zincir çektim. İlk ilmeğimi alıyorum. İçerisinden hanımlar bir sık iğne ile girdim. Tülbentimizin ters tarafındayız. Boncuğumu aldım, kapattım. İlmeğimin içerisinden sabitledim. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Boncuğumu alıyorum, kapattım. Aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Üçüncü ilmeğime bir sık iğne ile giriş yaptım. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğimin içerisine sabitledim. Dördüncü ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğe sabitliyorum. Sıradaki ilmeğimden giriş yaptım. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğe giriş yaptım. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğe giriş yaptım. Bir sık iğne ile boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir boncuk aldım. Boncuğumu kapattım. sekiz tane ilmeğime sekiz tane kum boncuk yerleştirdikten sonra hanımlar bir zincir çektim. Bir ilmek aldım. bir, iki, üçüncü kutucuğun hanımlar bu ortadaki trabzanın tepe noktasından batıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Birinci ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne ile girdim. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Sabitledim. Sıradaki ilmeğime geçiş yaptım. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğimden giriş yaptım. Boncuğumu kapattıktan sonra aynı ilmeğimin içerisinden sabitliyorum. Sıradaki ilmeğime giriş yapıyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğime giriş yaptım. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmekten sabitledim. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğe sabitledim. Sıradaki ilmeğime giriş yaptım. Boncuğumu kapattım ve aynı ilmeğe sabitledim. Bir zincir çekip bir ilmek alıp bir, iki, üçüncü kutucuğun hanımlar ortasındaki trabzandan kapatıyorum. Evet, burası tülbentimizin tersi hanımlar. Şöyle boncuklarımızı düzeltiyoruz elimiz ile. Tersinden düzünden ılık ütü ile ütülüyoruz hanımlar. Burası düzü. Şöyle göstereyim. Burası düzü. Boncuklarımız düz tarafına daha güzel düşsün diye bu şekilde işliyoruz. Ütülenmiş hali de hanımlar burada sizlere göstereyim. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz böyle güzel zarif bir kum boncuk oyasıydı. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.